Adana gerçekten sıcak ve büyük sanatçıları ülkemize hediye etti. Bunlardan bir tanesi de pek tabii Türk sineması için çok önemli bir insandı. Erken gitti, belki yanlış anlaşıldı, belki doğru anlaşıldı, hazır değildik falan filan. Ama o yaptığı filmde öyle güzel bir şarkı bıraktı ki kim bilir daha kaç yıl söylenecek. Aslında Altın Koza'dan kocaman bir koro bekliyorum. Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Yılmaz Güney için söylüyoruz. Adana'dan çıkmış büyük, bütün büyük sanatçılar için, film sanatçıları için söylüyoruz. Alkışlamıyoruz. Kocaman koro istiyorum. Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. O en güzel, o en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her kedere, her derde, sevince ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş. Baştan alıyorum, geze geze daha çok duymak istiyorum. Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş.
Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. O en güzel, o en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her kedere, her derde, sevince ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözler.
Sen güllerle serde yaş. Larımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş. Teşekkür ediyorum. Sizlerle ben de otuz beş yıllık bir arkadaşlık sürdürüyorum. Yaşadığım sürece de bu arkadaşlık kalbinizi kırmadan, beklentilerinizi aşağı çekmeden tam istediğiniz gibi sürsün diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Orkestra arkadaşlarıma sizlerle birlikte teşekkür etmek istiyorum. Onları alkışlamak istiyorum. Altın Koza nice on sekizlere, yani hatta on dokuz da çok şahane bir rakamdır. Ben yine bulunabilirim. <laughs> Bilginiz olsun, on dokuzu pek severim. İyi gelir bana. Onun için tekrar davet ederseniz bir sebeple yine burada olurum seneye. Allah'a ısmarladık diyorum efendim. Her şey için teşekkürler. Sürçülisan ettikse affola diyorum. Allah'a ısmarladık.